Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün paylaşmak güzeldir okuyacağız. Siz başlayalım. Değerlere ilk adım paylaşım hikayesi. Paylaşmak güzeldir. Bir dakika geldim. Psikolojik danışman onaylı. Pırıltı. Sanırım çıkıyorum arkadaşlar. Paylaşım hikayesi. Paylaşmak güzeldir. Layla ve Esra aynı sınıfta okuyorlarmış. Sınıf arkadaşı olmalarına rağmen birbirlerini çok az tanırlarmış. Leyla konuşmayı çok sevmeyen bir çocukmuş. Leyla sınıfı arkadaşlar. Leyla bazen kitabını, kalemini ya da silgisini okula getirmeyi unuturmuş. Esra Leyla'nın okul eşyalarını unuttuğunu fark edince kendi eşyalarını onunla paylaşırmış. Bir gün Leyla Esra'nın öğle yemeği getirmediğini fark etmiş. Esra yemek saati bitene kadar bir köşede oturup kitap okumuş. Leyla bunun nedenini çok merak etmiş ama arkadaşına hiçbir şey sormamış. Ertesi gün yine aynı durum yaşanmış. Leyla Esra öğle yemeği getirmedin mi diye sormuş. Esra bir süre sessiz kalmış. Annem bu aralar çok hasta. Kahvaltı ve akşam yemeğini babam hazırlıyor ama öğle yemeği hazırlamaya vakti olmuyor demiş. Leyla duyduklarına çok üzülmüş. Esra onun elini tutmuş ve sen eşyalarını her zaman benimle paylaştın. Şimdi sıra bende. Bundan sonra ben de yemeğimi seninle paylaşacağım demiş. Esra arkadaşının davranışı karşısında çok duygulanmış. Leyla'ya sarılıp yemeğini benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Öğlenleri çok acıkıyorum demiş. O günden sonra Leyla iki kişilik öğle yemeği getirmeye başlamış. Yemek sırasında çok eğleniyorlarmış. İki arkadaş artık hem yemeklerini paylaşıyor hem de çok güzel sohbetler ediyorlarmış. Paylaşmak çok güzel bir duyguymuş.
Arkasını okuyalım. Değerler insanın tutum ve davranışları etkiler ve insan yaşamına yön verir. Evrensel değerlerin öğretimi insan ilişkilerinin gelişimi açısından önemlidir. Çocuklar gelişim sürecinde olumlu ve olumsuz tutum ve davranışların birçoğunu çevrelerinde model olarak ve özdeşim yoluyla öğrenirler. Çocukların evrensel değerleri öğrenmesinden nasihat etmek, ders verir gibi anlatmak doğru bir yöntem olmadığı gibi birçok çocuk özür dilemesini, sorumluluk almasını, dürüst olmasını, temiz olmasını gibi sürekli tekrar sözleri içselleştiremediği için davranışlarını olumlu yönde değiştiremez. Bu nedenle evrensel değerleri, hikayeler, masallar ve oyunların içine serpiştirerek çocukların model alıp özdeşim kuracağı şekilde çocukların dünyasına uygun hale getirmek gerekir. Seçimler yapan, kararlar veren, yaşadıklarından keyif alan, ilişkilerinde kendine ve çevresine saygı gösteren tutum ve davranışlarını içselleştirdiği evrensel değerler ile şekillendirebilecek olan bugün çocuklarının geleceğe hazırlamak için yayınladığımız kitaplarımızı anne babalar ve çocuklarla çalışan tüm eğitimcilere tavsiye ederim. Ülkü Yunus'u. <laughs> Arkadaşlar bu düştü. Ülkü Yunus'u, Psikolojik Danışma, Çift ve Aile Terapisti, Art Terapi sıradaki kitaplar. Paylaşım hikayesi, paylaşmak güzeldir. Değerlere ilk adım. O zaman uzatmadan özet geçer, herkese arkadaşlar. Pırıltı, psikolojik danışma oyunu. Ay. <laughs> Kalkamadım. Görüşürüz.